Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival videomu çekiyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl bir video olacak acaba? Videomuz güzel mi geçecek, kötü mü geçecek bir fikrim yok. Köyde mi doğacağız, doğmayacağız mı? Hadi bakalım videomuza geçelim o zaman. Hı, geldik dünyamıza. Oy lan, ne güzel bir yerde doğmuşuz lan biz. Huş ağacı ormanı iyi. Çok severim huş ağacı. Neyse, odun toplamaya başlayayım. Şunu yerle bir edip sonra madenlere gidip madenlerden taş toplayıp madene girip demir çağına geçmeye çalışacağım bu videoda. Artık hep bu survival'da çekeceğim arkadaşlar bütün survival'larımı. Hadi bakalım. Bu ağacı köküne kadar indirdik. Tamam, yirmi tane yirmi tane aman bayağı odunumuz olacak. Ee, şöyle craft table. Onu şöyle bunlara yirmi dört tane odun. Bir crafting table yapalım şimdi buraya. Bir crafting table. sekiz tane de şey. dokuz tane stick. Hmm, şimdi kendimize bir, bir şey yapalım. Sonra kazma yapalım. Bu kadar yeter. Odun toplayalım şimdi. Yaklaşık yirmi tane odun toplayınca bir stack beş tane falan oluyor yani. Bir stack beş tane oluyor galiba arkadaşlar. Bayağı toplayalım biz odunumuzu. Sonra madene gideriz. Sonra da kendimize belki bir dahaki bölümde ev yaparız kendimize. Bilmiyorum, bu bölümde yaparız ama bence bir dahaki bölüme yaparız evimize. Balta kırılana kadar keseceğim onu. Of. Oğlum, tahta, tahta baltayla da şey yapmak çok zor. Keşke, keşke hemen demir çağına geçebilsek ama çok gelişmemiz lazım ilk önce. Yaklaşık bir stek odun toplasam zaten bana bol bol yeter şimdi.
Hmm, bayağı topladık odun. Neyse, bu bölüm bütün gün odun topluyoruz, yoksa bir saat. Bir saatte önce toplarız. Şimdi bunları şeylerimize çevirelim. Hmm. Yani bayağı bir oldu, odunumuz yeter. Yeter de artar bile bir odunumuz bize. Bunları böyle koyalım şimdi. Bunları şöyle koyalım. Sonra işimize yarayacak çünkü. Bunu şöyle baltamı şöyle koyayım. Şunu da şöyle koyayım. Kazmayı elime alayım çünkü gideceğiz. Taş toplamaya, karşıki dağlara gideceğiz taş toplamaya. Hadi bakalım yolculuğumuz başlasın. Evet arkadaşlar, geldik. Kısa bir kısa bir süre videomuzu videomu dondurdum. Ben gelene kadar. Çünkü çok uzun sürede ben gelene kadar. Şimdi taş toplayıp kendimize bütün balta yapıp kazma yapıp iki tane kazma yapacağım. Çünkü bir tane kazma yetmiyor bana. Şöyle şimdi şuraya crafting table'ımızı koyalım. Crafting table'a şöyle azıcık odunlardan şöyle şey yapalım ona. Neyse. İki tane kazma, bir tane balta. Hı, tamam. Oldu. Şunu da kaldıralım buradan. Tamam, bunu da böyle alalım. Biz gideriz madene, biz gideriz madene. Bu ne ya? Ananı satayım. Ne oluyor lan? İçeriden var ya, çok garip sesler geliyor. Ne oluyor acaba? Tüh tüh. Korkmaya başladım. Bu maden hala alamet değil biz. Gidelim başka madene. Maden hala alamet değil. Acayip manyak ses çıkarıyor. Korktum lan. Ben gidiyorum. Sanki tren yayını gibi. Şu, şu. Hı, buraya gidiyorum. Aşağıda hemen lav var. Öyle olmaz ki arkadaşım. Daha, daha biz madene yeni girdik.
Bu madende güzel şeyler var demek ki. Aa, ilk demirimizi buldum. İlk demirimizi buldum. Demir nerede? Hiç demir yok mu ya? Maden çok gereksiz bir maden ya. Şu maden şey bulamadık demir. Aa, iki tane demir burada yerde varmış. Oo, altında daha fazla var. Bunların altında. Of. Yalnız gerçekten inanılmaz bir başarı. Bir videoda C çayına geçmek, neyse. Şunu da kır. Şimdi buraya atlasa geberir miyiz? Gebeririz bence. Bir şey yapmamız lazım. Atlarken buraya cobblestone koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Burasını da kırayım. Allah belanı versin. Yanıyoruz. Eyvah. Sen lan. Allah belanı. Oy, sonunda tuttum. Demek ki bunları buraya gelsem şimdi düşüyor mu buradan? Neyse eleme. Düşmesinler. Allah'ını satayım. Oha ya. Teşekkür ederim. Bana bu imkanı sağladığınız için. Şunu kır. Oh. Bana bu imkanı sağladılar. Çok teşekkür ederim. Buradan şimdi demirleri rahatlıkla alabiliyorum. Şu demirleri de al. Hoppa. Şunu da al. Hoppa, aldım. Bunları bir de ısıtmak lazımmış. Bunu nasıl ısıtabiliriz? Neyse, bir dahaki videoda ısıtırız bunu. Ya bu videoda madenle geçecek demek ki. Biz gidiyoruz maden. Oo, bir sürü demir. Of of, on altı demir, yirmi demir. Ben elmas aramak istiyorum. Elmas lazım. Bana lazım olan şey elmas. Elmas diyorum. Biz gideriz madene. Aha. Oh. Üf, yirmi iki lan.
Maden inanılmaz garip bir şekilde devam ediyor. Çok daracık bir maden ama. E su nereden geliyor? Tövbe. Su buradan geliyor değil mi? Burada bir yer var. Dinle şu suyu. Aç burasını. Bir yerde su nereden gelmiş bu? Neyse. Ulan. Oha zümrüt. Bunu bununla kırarsak on saatte kıramayız. O yüzden ben böyle tavana çıkıyorum. Bu tavandan böyle buraya işaret yapacağım. Ben elmas kazmaya alıp geliyorum, tamam mı? Şimdi demir kazma yapıp geliyorum. Daha iyi videodan bu kadar şanslıysak biz yemin billah ben diğer düğünlerimize düşün, düşünemiyorum. Gerçekten çok şanslıyız. Zümrüt bile bulduk yani. Olacak gibi değil. Ama zümrüt işimize yaramaz. Hiçbir işime yaramaz benim. Ya ben gün yüzüne çıkmak istiyorum. Video var ya arkadaşlar, sizinle video yapınca şanslı oluyormuş. Demek ki ben her Minecraft oynadığımda sizinle birlikte video çekersem zengin olacak. Kır bakalım buraları. Kır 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 kır. Hadi hadi gün yüzü gün yüzü. Of. Ya biz ne kadar derineymişiz lan. Çok derineymişiz abi. Yalnız var ya, şu anda e, şey bulmamız için benim bildiğim on ikinci katmana gitmemiz lazım ama biz daha birinci katmandan inanılmaz bir şekilde zümrüt, zümrüt çıkarmış bulunmaktayız. Var ya, yukarıdan koyun sesi geliyor. Buradan iki kazdıktan sonra yemin ederim şey çıkacak. Çık artık yeter. Sıkıldım.
Ya sıkıldım, ne zaman çıkacağız ya? Bu kadar derinde miyiz? Yine M, M sesleri geliyor. Koyun sesleri geliyor artık. Biz bir türlü çıkamadık bir tavana. Bu ne ya? Vay anasını. Kömür buldum ben bunu. Ah! Gün yüzü. Gene buraya atlayacağım. Şimdi kendime hemen bir crafting table'dan kendime hemen bir fırın yapmalıyım. Fırın nasıl yapılır? Böyle yapılır. Hı. Fırını alıyorum. Böyle böyle koyuyorum. Hemen şunları pişirelim. Nasıl pişireceğiz? Şunları hemen koy şuraya. Hadi piş piş. Neyse arkadaşlar, ben bunlar pişene kadar dur. Evet arkadaşlar, yeniden zümrütün başına geldik. Ve zümrütümü aldım. Oğlum senin için senin için buralara kadar geldik. Sana ne yapabilirim şimdi acaba? Hiçbir şey yapamayacağım seni ama. Hiçbir fikrim yok sana ne yapacağımla ilgili ama. Şimdi geri çıkma, geri çıkmam lazım. Ya bu iş midir ya? Ne yapıyoruz biz ya? İş mi bu ya? Sonra çıkıp yukarı, yukarı çıktıktan sonra videoyu bitireceğim zaten arkadaşlar.
Yaptın mı dersini?
Video çıktı, video dişi yukarı çıktıktan sonra sus bir dakika.
Hangisini istiyorsun? Albeni var, Dido var.
Yukarı çıktıktan sonra e, arkadaşlar videomu da bitireceğim zaten. Çünkü sıkıldım ya. Bir zümrüt için yaptıklarımıza bak. Ya nasıl çıkacağız ya? Hadi bakalım, çıkamadık. Eyvah. Benim o zaman tahta kullanmam lazım. Yapacak bir şey yok. Oğlum sabah olmuş lan. Yok. Bu yanıyormuş. Bakayım demirlerim on beş olmuş. Bir tane bir tane şey yapayım şuraya. Hadi oraya. <clears throat> Sandık yapayım şuraya iki tane de. Tamam arkadaşlar, videomuzu bitiriyorum. Herkese bay bay. Bugünlük videom bu kadar. Bay bay. Herkese bay bay.